Arkadaşlar merhabalar, videomuza hoş geldiniz. 10. Sınıf Coğrafya 1. Dönem 1. Yazılı sorularını sizler için anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Aşağıda verilen olayların hangi jeolojik zamana ait olduğunu numaraları ile birlikte noktalı yerlere yazınız diyor arkadaşlar. Bakın jeolojik zamanlardan ben mutlaka ama mutlaka soru bekliyorum. O yüzden en iyi şekilde anlamaya çalışalım, gayret gösterelim. Prekambriyen arkadaşlar en uzun dönemdir. Tüm dönemlerin en uzun dönemidir. Çok ilkel olayları buralarda arayacağız. Paleozoik Prekambriyen'den sonra gelir. Zaten diğerleri de aynı şekilde birbirinin ardından sonra gerçekleşen olaylardır. Jeolojik zamanlardır yani. Evet, Egait karasının çökmesi, İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması arkadaşlar. Tabii ki de sizlerin de söyleyebildiği gibi kuarter döneme aittir. O zaman bir denizdir. İlk canlı türlerin oluşması, canlı türlerin oluşması çok çok eski bir döneme ait olan Prekambriyen'e ait olacaktır. Anadolu'da zengin linyit kaynaklarının oluşması neyle ilgilidir? Tersiyer döneme aittir. Zonguldak'ta taş kömürü yataklarının oluşması da arkadaşlar Paleozoik döneme ait olacaktır. Dinozor neslinin tükenmesi arkadaşlar Mezozoik döneme aittir. Tetis denizinin oluşumu da arkadaşlar yine Mezozoik döneme ait olacaktır. Hersiniyen ve Kaledonyen sıra dağlarının oluşması arkadaşlar ne ile ilgilidir? Paleozoik dönemle ilgilidir. Atmosferin oluşması çok eski bir olay olduğu için Prekambriyen döneme ait olacaktır. Yani A şıkkı olacaktır. Bitlis, Kırşehir ve Kaz Dağı gibi masif arazilerin oluşması Paleozoik döneme aittir arkadaşlar. Anadolu'da deniz altı volkanizmasının yoğun olması da arkadaşlar Tersiyer döneme aittir. İlk kıta çekirdeklerinin oluşması ise arkadaşlar Kuarter döneme aittir. Tetis denizinde kalan tortulların birikmesi ise arkadaşlar bakın zaten Tetis denizinin oluşmasından da çıkartabileceğiniz üzere Mezozoik döneme aittir. Anadolu'nun epirojenik hareketlerle toptan bir şekilde yükselmesi neyle ilgili bir durumdur arkadaşlar? Kuarterner ile ilgili bir durumdur. Kuzey Anadolu dağları ile Toros dağlarının oluşması arkadaşlar Tersiyer döneme aittir. Buzul çağının sona ermesiyle deniz seviyesinin yükselmesi Kuarter döneme aittir. Ege Denizi'nin oluşması ve Karadeniz'in tuzlu su özelliğinin kazanması da yine arkadaşlar Kuarter döneme aittir. Günümüze en yakın jeolojik zamanlardan biridir.
Anadolu'nun büyük bir kısmının kara parçası yani kara haline gelmesi ise tersiyer dönemine aittir arkadaşlar. Balıklar ve sürüngenlerin ortaya çıkması ise arkadaşlar Paleozoik döneme aittir. Su kaynaklarının oluşmaya başlaması bakın çok eski bir olaydır. O yüzden ne diyeceğiz? Prekambriyen döneme aittir diyeceğiz. Adana olacaktır. Bu arada şunu düzeltelim arkadaşlar. 18'de ne demiştik? Paleozoik demiştik. O zaman B diyelim. Kusura bakmayın. 19'da da Adana diyoruz. İlk kara bitkilerinin oluşması ise Paleozoik döneme aittir arkadaşlar ve buradaki 20 olayı öğrendiyseniz bence buradan kesin gelecek soruyu yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı olay var. Evet, cevaplarını da bu şekilde arkadaşlar yazmaya çalıştık. Göstermeye çalıştık sizlere. Bu videonun bu kısmını durdurup yine ilk sayfalardaki sorulara bakabilirsiniz. Biz vakit kaybetmeden devam edelim. Evet, epirojenez, orojenez, volkanizma ve deprem kavramlarını açıklayalım ve buradaki soruları ne yapalım sizlere cevaplandıralım. Epirojenez şudur arkadaşlar. Kara kütlelerinin bir bütün olarak yükselmesi ya da alçalması olayına biz ne diyeceğiz? Epirojenez diyeceğiz. Bakın bir daha anlatalım. Kara kütlelerinin bir bütün olarak yükselmesi ya da alçalması olayıdır epirojenez. Orojenez ise şudur arkadaşlar. Dış kuvvetlerin oluşturan su, rüzgar ve buzullar ile taşıdıkları materyalleri deniz ve okyanus tabanlarında biriktirerek bu alanlarda kalın tortul tabakalar oluşturmaktadır. Tamam mı? Amacımız burada orojenez sorularında baktığımız zaman dağ oluşumu göreceğiz. Soruda dağ oluşumu gördüğümüz zaman orojenezdir. Tamam mı? Dağla ilgili bir durumdur. Bunu söyleyelim. Volkanizma ise arkadaşlar şudur. İç kuvvetlere bağlı olarak meydana gelen olaylardan biridir. Yani şu, kısaca şunu söyleyelim. Magmanın yeryüzüne çıkması ya da yeryüzüne sokulması olayına biz volkanizma diyeceğiz arkadaşlar. Tamam, bunu da söyleyelim. Depremse arkadaşlar, evet ülkemiz bildiğiniz üzere deprem bölgesi. Deprem yer kabuğundaki kırılmalar sonucu gerçekleşen ani sarsıntıları biz ne diyoruz? Deprem diyoruz arkadaşlar. İşte depremlerin çeşitleri var. Volkanik var, göçme var, tektonik gibi şeyleri var. Bölümleri var. Şimdi bizden istenen sorulara bakalım arkadaşlar. Tamam, bakalım şimdi. Himalaya dağlarının oluşması. Dağ oluşumu dediğimiz orojenezle ilgili olduğu için birinci maddeye B diyeceğim kısaca. Tamam. Derinlik kayaçları, kayaçlarla ilgili bir durum var. O zaman biz bunu ne diyeceğiz arkadaşlar? Volkanizma diyeceğiz. 2C olacak. İnşallah anlaşılır gidiyordur. İskandinav Yarımadası'nın yükselmesi neyle ilgili bir durumdur arkadaşlar? Bakın ne dedik?
Kara kütlelerinin bir bütün olarak yükselmesi ya da alçalması. Burada ne diyor? İskandinav Yarımadası'nın yükselmesi diyor. Kıta oluşumu epirojenezdir o zaman. Tamam mı? İnşallah anlaşılır gidiyordur. Elimizden geldiğince sizlere olayları en iyi şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yer kabuğunda kırılmaların meydana gelmesi ise orojenezle ilgili bir durumdur. Tsunami olayının meydana gelmesi ise ne ile ilgili bir durumdur arkadaşlar? Evet, Japonya'dan aklımıza geleceği üzere depremden sonra ne oluyor? Tsunami görülebiliyor. O yüzden Ç depremdir diyeceğiz. Toprak kaymasının meydana gelmesi yine depremle ilgili bir durumdur. Kaldera ise arkadaşlar volkanizma ile ilgili bir durumdur. O yüzden cevap C'dir. Kıyılarda taraçaların oluşması ise arkadaşlar ne ile ilgili bir durumdur? Epirojenez ile ilgili bir durumdur. Yer kabuğunun yükselmesi ve alçalma şeklinde hareket etmesi. Bakın bu neyin tanımıydı? Kıta oluşumunun yani epirojenezin bir tanımı olduğu için 9'a Adana diyeceğim. Etna, Vezüv, Mayon ve Sumatra gibi dağların oluşması. Dağların oluşumuna ne dedik? Orojenez dedik. O zaman ne diyeceğiz? 10 Bursa'dır, orojenezdir. Tamam mı? Dağ oluşumunu gördüğün zaman orojenezi gönül rahatlığıyla yapıştırabilirsin. Lav platolarının oluşması volkanizma ile ilgili bir durumdur. Şöyle düzgün yazalım okunsun. Denizin ilerlemesi nedir? Kıta oluşumundan kaynaklanan bir durum olduğu için A diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Evet, geldik önemli bir yere arkadaşlar. Aşağıdaki görsellerde verilen yeryüzü şekillerinin oluşumunda etkili olan kayaç türlerini belirleyiniz. Bu şekillerin oluşumunda kayaçların hangi özelliklerin etkili olduğu noktada yerlere yazınız diyor. Ben anlatacağım 4-5 tane var arkadaşlar. Bunların bitiminde de kısaca bir şeklinde, özel şeklinde var. Oradan da detaylı bir şekilde göreceğiz. Peri bacaların oluşumu şudur arkadaşlar. Yağmur, rüzgar ve sel sularının tüplerinden oluşan yapısı aşınarak gerçekleşen koni biçimde, bakın şöyle gördüğünüz koni biçimindeki, şöyle tabii koni biçimindeki yapılardır arkadaşlar. Oluşumlardır daha doğrusu. Tamam. Dış püskürük kayaçlar etkilidir. Hemen şuraya yazalım. Dış püskürük kayaçlar etkilidir. Ihlara Vadisi Aksaray'da görebileceğimiz bir durum. Hasan Dağı volkanından püskürtülen lavların akarsu aşındırması sonucunda oluşan cemal şekilli bir vadidir arkadaşlar. Tamam mı? Burada da anahtar kelime olarak akarsuların aşındırmasını söyleyebilirim. Tamam. Akarsuların aşındırması. Pamukkale travertenleri Denizli'de gördüğümüz bir olay. Tortul kayaçların kimyasal kayaçlarından oluşur. O zaman ne diyeceğim? Tortul kayaçları görülür. Tortul kayaçlarında kimyasal olanlarında görülecektir.
Geldim bir diğerine, Muradiye Şelalesi Van'da görülen bir şelaledir. Şelale şudur arkadaşlar. Bir nehrin yatağında bulunan büyük yükseklik farkı nedeniyle suların yüksekten düşerek oluşturduğu bir oluşum şeklidir şelale. Tamam mı? O zaman burada ne önemlidir? Yükseklik farkı önemlidir. Yükseklik farkı önemlidir. Tor topografyasına bakalım arkadaşlar. Asit bileşimli bir iç püskürük kayaç olan granitlerden oluşmuştur arkadaşlar. Bakın özetine bakalım hızlıca. Peri bacaları Nevşehir'de tabii ki de görülüyor. Ne dedik? Tanımını yapmıştık. Kule şeklinde oluşan bu oluşumların tepesinde kaya bloğu bulunmaktadır. Tabii ki de gördüğümüz gibi. İşte dış püskürük kayacın etkisi vardır. Ne yaptık? Söyledik bunları. İşte şapka görünümlüdür gibi. Değil mi? Akarsuların ve sel suları tarafından aşındırıldığını söyleyeceğiz. Ihlara Vadisi'ni açıkladık. Pamukkale travertenlerini aslında bir çeşit kaya olduğunu söylüyor. Muradiye Şelalesi için ne dedik? İşte bir nehrin yatağında bulunan büyük yükseklik farkı önemliydi burada. Yükseklik farkı önemlidir dedik. Tor topografyasında da granitlerle ilgili bir durumun olduğunu söyledik arkadaşlar. Şimdi birbirinden güzel test sorularımızla birlikte videomuzu bitirmiş olacağız. Geldim bu soruya. Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakın tektonik oluşumdan ben soru bekliyorum. Hocalarınıza mutlaka sorar. Toros Dağları 3. jeolojik aynen öyle zamanda oluşmuştur. Türkiye'nin bulunduğu alanda 2. jeolojik zamanda Tetis Deniz'in oluştuğunu biliyoruz. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları Kuaternerde oluşmuştur. Zonguldak'taki taş kömür yatakları 1. jeolojik zamanda oluşmuştur. Türkiye'nin bugünkü genel görünümünü 1. jeolojik zamanda kazanmıştır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Türkiye'nin genel görünümü 3. jeolojik zaman sonrası yani Kuaterner'de diyebiliriz açıkçası daha doğru bir şekilde. Tamam. İlk soruyu anladığınızı düşünüyorum. İkinci soruya devam edelim. Aşağıdaki görselde iki kıtasal levhanın hareketi gösterilmiştir. İşte bakın işte kıta oluşumu neydi arkadaşlar? Epirojenez, onu da unutmayalım. İşte bakın bu hareketlere baktığımız zaman bakın şurada aslında dağları görebiliyoruz. İşte bu sıra dağların oluşturduğu bir durumdur. Tamam. Okların ne tarafa doğru ilerlediğini de görebiliyoruz bu şekilde. Tamam. Kitabınızdan buraya daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Aşağıda yer kürenin farklı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. Mesela bakalım, sıcaklık ve yoğunluğun en fazla olduğu katman tabii ki de çekirdek olacaktır. Yer kabuğu değil, manto değil. Manto magma hareketiyle. Akışkan halde bulunan magma kütlesinden oluşmaktadır. Bakın magma neyle başlıyor? Hangi harfle başlıyor? M ile başlıyor. Manto neyle başlıyor? M ile başlıyor. Oradan aklınıza gelebilir. Magma kütlesinden oluşmaktadır. Mantodur diyeceğiz.
Yani cevabımız A şıkkı oldu. Bariz. Yer kürenin dış katmanını oluşturur. Yer kabuğu yer kürenin dış katmanını oluşturur. Aşağıdaki şemada kayaç döngüsü gösterilmiştir. Bakın arkadaşlar, kayaç döngüsü önemlidir ve soru olarak karşınıza gelebilme potansiyeli çok yüksektir. 1, 2, 3 numaralı alanları sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Öncelikle şöyle bir genel bakalım. Püskürük kayaçlar ayrıştırma ve aşınma sonucunda tortullara dönüşmüş. Tortullar sıkışma ve çimentolaşma yöntemiyle tortul kayaçlara dönüşmüş. Tortul kayaçlar da arkadaşlar basıncın etkisiyle başkalaşım kayaçlarına dönüşür. Başkalaşım kayaçları da arkadaşlar erime yöntemiyle magmaya dönüşür. Magma soğuma ve katılaşarak püskürük kayaç haline gelirken püskürük kayaçlarda basıncın etkisiyle başkalaşım kayaçlarına dönüşür. O zaman 1 nedir? Basınç, 2 erime, 3 basınç olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, 10. sınıf coğrafya 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi. Elimizden geldiğince en iyi şekilde anlatmaya çalıştık. Sizler de MEB kazanım testlerindeki soruları çözerek geldiğiniz yere kadar iyi bir şekilde sınava girebilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.